Geçenlerde bir annenin feryadını dinledim. Beddua ediyordum. Oğluyla ilgili. Oğlumu diyor öldürdüler, katlettiler, kendilerine rakip gördüler. Bundan dolayı faili meçhul olarak kaldı. Bunlara sebep olanlar diyordu. Ben isimlere takılmak istemiyorum. Bazen şunu diyorum dualarımda. Ya Rabbi önce kendim, daha sonra kim olursa olsun bu şeyin içine giriyorsa hepsini kapsa diyordum, diyorum. Yani şunu diyorum. Her kim olursa olsun kendi şahsi menfaati, tuttuğu takımı, partisi, atıyorum ne olursa olsun bunların hedefine ulaşmak için yaptıkları haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, kanunsuzluk her kim yapmışsa bunlara sebep olanlar ölmesin diyorum. Ölemesin. Çünkü o anne öyle diyordu. Ölemesin, sürünsün diyordu. Yine diyorum, eğer bunlardan herhangi birini ben yaptıysam ben de dahilim bu duaya yahut da bedduaya. Ya bu beddua değil, bu duadır. Rabbimizden niyazımızdır. Çünkü isim verilmiyor. Kim ise, sebep olan kim ise, müsebbibi kim ise, faili kim ise bunları kapsıyor. Ölemesinler. Aklı başında olsun, acılar içerisinde kıvransınlar. Ya ölmek için sebep arasınlar. Yalvarsınlar bana ötenazi yapın diye. Çünkü bunlar birilerini çok mağdur ettiler. Birilerine çok çektirdiler. Birilerini tarumar ettiler. Geçmişini sildiler. Geleceğini yerle bir ettiler. Kim olursa olsun bu. Yine diyorum. Önce kendi nefsime diyorum. Sonra da bu kapsama girenlere diyorum. Allah'ım bunları öldürme. Çünkü anne öyle diyordu. Annenin duasıyla diyorum ben bunu. Yani sebep olan kim ise şu yalan dünyada herkes huzurlu bir şekilde yaşasın. Çünkü bırakıp gidiyor. Herkes bırakıp gidiyor. Sultan Süleyman'a kalmayan bu dünya. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme kalmayan bu dünya kimseye kalmaz. Kimse de buradan bir çöp dahi götüremez. Bir çöp dahi götüremeyecek bu dünyada neyin kavgasını veriyor insanlar? Ya bırakın herkes mutlu yaşasın, huzurlu yaşasın. Ya siz de 4 gün sonra gideceksiniz. Biz de gideceğiz. Onlar da bunlar da herkes gidecek. Gidildiği zaman orada hesaba çekilecek. İmamın musalla taşında hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyorsunuz, helal ediniz dediği gibi olmayacak bunlar. Öyle orada helal ediyorum yahut orada helalleşilmez. Helalleşme önce hesaplaşma, ödeşme, ondan sonra helalleşme gerektirir. Yoksa kuru kuruya kadan alayım, kurban olayım olmaz. Kul hakkının helalleşmesi birebir iadesiyle yahut da haklarına girilenler hakkımı helal ettim demesiyle olur ancak. Buradan söylüyorum.
Bende haklar olan varsa etmesinler. İstemiyorum. Bilerek, isteyerek kimsenin hakkına girmedim. Ama her kim olursa olsun hakkım varsa zehir zıkkım haram olsun. Bu da bizim isteğimiz. Çünkü biz ne evliyayız, ne peygamberiz, haşa, ne şuyuz ne buyuz. Bizde o kadar onlardaki gibi sabır taşı yoktur. Biz insanoğluyuz. Ondan dolayı diyorum ki Ya Rabbi bu dünyada bizleri kimsenin hakkına girenlerden eyleme. Hakkımıza girenlerin de hakkımızı aldırmadan canımızı alma. Hakkımıza girenlerin, ben genel söylüyorum, kendi adıma demiyorum bunu, o annenin duasıyla onlara da yaşattıklarını yaşatmadan bu dünyadan alma. Zaten bu da bir vaadinizdir. Vaadidir Rabbimin. Evet değerli arkadaşlar, belki biraz ateşli oldu ama ortam sıcak, hava sıcak, Temmuz'un sıcağı, bu sıcakların etkisiyle biz de ateşli konuştuk. Çünkü insanlar içindeki şeyi dışına zaman zaman aksettirebiliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.